Dünya, her köşesi ayrı bir hikaye. Peki sen bu hikayeleri keşfetmeye hazır mısın? Go Discover Journey kanalında seni sadece bir turist gibi değil, gerçek bir kaşif gibi gezdiriyorum. Türkiye'den dünyanın dört bir yanına uzanan rotalarda gizli kalmış yerler, kültürel zenginlikler ve ilginç bilgiler seni bekliyor. Bu kanalda sadece seyahat etmiyoruz. Gördüğümüz yerlerin hikayelerine dokunuyor, yerel yaşamı tanıyor, farklı dünyaları birlikte keşfediyoruz. Her hafta yepyeni bir rota, yepyeni bir keşif seni bekliyor. Eğer sen de dünyayı benimle birlikte adım adım keşfetmek istersen bu yolculuğa katıl ve Go Discover Journey üyesi ol. Haydi fikirlerini ve gitmek istediğin yerleri bizimle paylaşarak yolculuğumuza heyecan kat.